Evet millet, bugün de Gorr baş düşmanı için seviyesine göre karakter tavsiyesinde bulunacağım. Seviyeler hakkında bilgi vereceğim. O şekilde bir baş düşman videosu yapacağız arkadaşlar. Bunu daha önce bildiğiniz üzere Knull, Mephisto ve Infinite Ultron için yapmıştım. Gorr'da da bu seviyelere ulaştıktan sonra bu karakter için de çekeyim dedim. Daha doğrusu baş düşman için de çekeyim dedim. Ki siz de eğer bu baş düşmanlarda yükselmek isterseniz neler gerektiğini bilin diye. Şimdi arkadaşlar Gorr baş düşmanında birden başlayıp işte 95-99'a kadar falan gideceğiz. Bu esnada gerekli olan şeylerden bahsedeceğim. Daha sonra videoyu yavaştan bitireceğim. Şimdi ilk olarak baktığımız zaman arkadaşlar 1. seviye ile 9. seviye arasında zaten herhangi bir gereksinim yok. Herhangi bir karakteri kullanabiliyorsunuz. O yüzden bunun üzerinde konuşmama gerek de yok aslında. 10. seviyeye geldiğimiz zaman bizden erkek karakter şartı istiyor arkadaşlar. Ta ki 14. seviyeye kadar. Erkek karakter olarak da arkadaşlar gayet kullanışlı güzel karakterlerimiz var. Özellikle 80 seviye ve kategori 4 karakterlerinizden bu konuda yardım alabilirsiniz. Gayet etkili olacaklar. İşte burada hani ben ne tavsiye verebilirim diye soracak olursanız da arkadaşlar işte Gladiator olabilir, Magneto olabilir, Cable olabilir. Ne bileyim Moon Knight, Odin, Black Bolt, işte Star-Lord da gayet rahat tamamlar işte. Hayalet Sürücü, Thor, Spider-Man bir nebze belki Iron Man falan filan diye. Yani pek çok alternatifiniz var arkadaşlar. Bu kısımda problem yaşamazsınız. Gelelim 15 ile 19 arasında. Sizden bu kısımda arkadaşlar kahraman ve insan şartı istiyor. Burada kimleri kullanabiliriz? Burada arkadaşlar kullanabileceğiniz en ideal karakterler Luna, Moon Knight, işte Shadow Shell, işte Spider-Gwen, Captain Marvel, Iron Man, Hayalet Sürücü falan, daha sonra işte Sharon Rogers falan olabilir. Hani eğer işte 80 seviyeye karakter basmadıysanız Miss Marvel güzel bir seçenek olabilir burası için. İşte destek karakterleriniz de bayağı var zaten burada. İşte Hayalet Panter olsun, ne bileyim Satana karakteri belki kullanılabilir. İşte Ironheart, Demir Yürek karakteri olabilir. Wave karakteri var gene. Yani pek çok desteğiniz de var. Phil Coulson olsun, ne bileyim Wong karakteri falan olsun. Nick Fury var. White Fox var. Gayet zengin bir şeyiniz var arkadaşlar. Karakter kümesiniz var. Kümeniz daha doğrusu. 20. seviyeye geldiğimiz zaman da arkadaşlar 20 ile 24 arasında bizden kadın karakterleri istiyor. Kadın karakterleri de gördüğünüz üzere oldukça fazla seçeneğimiz var. Luna olsun işte Captain Marvel, Spider-Gwen, Rogue karakteri, Gamora falan filan, bunların hepsi kullanılabilir. Gene Miss Marvel'ı burada da kullanabiliyorsunuz. Miss Marvel kategori 3 karakterler arasında bu bölümleri geçebileceğiniz en ideal karakter diyebilirim.
İşte destek karakterlerine falan da gelecek olursak yine benzer karakterler zaten. İşte Shuri, White Fox, işte Polaris mutant karakterler için kullanılır. Proxima Midnight süper kötüler için kullanılır destek olarak. Wave var, Valkyrie var, Sif var, Angela var. Bayağı seçeneğiniz var arkadaşlar. 25 ile 29 arasında sizden liderlik yeteneğine sahip karakterler istiyor. Burada kimler varmış? Burada da gayet fazlaca karakterimiz var arkadaşlar. Gladiator, Luna, <clears throat> Cable, gene Spider-Gwen, Moon Knight, Captain Marvel, Thor, Hayalet Sürücü, Sharon Rogers gibi gayet güzel saldırı karakterlerimiz var. Destek karakteri olarak da gayet bol seçeneğimiz var. Nick Fury olsun, White Fox olsun, Shuri olsun, Ancient One. Daha sonrasında Beta Ray Bill gene destek amaçlı kullanılabilir. Gene Riri Williams var. İşte Demir Yürek. Bu tarz karakterlerde destek karakterleri olarak kullanılabilirler. 30 ile 34 arasında sizden süper kötü istiyor. Bu bölümde de bayağı seçeneğiniz var. İşte Black Bolt kullanılabilir. Bu bölümde önerebileceğim karakterler arasında o var. Magneto, gene Doktor Ahtapot, Hulk karakteri de bir nebze kullanılabilir. Namor belki kullanabilirsiniz. Loki gayet iyi bir seçim olur. Bu tarz karakterler de arkadaşlar buralarda kullanılabilir. Destek karakterlerine bakacak olursak da Taskmaster var. Green Goblin var. Proxima Midnight var. Mysterio var. Gayet güzel bir destek. Avcı Kraven sadece Sinister Six üyelerine etkiyor. Onu da kullanabilirsiniz. Belki Doktor Ahtapot'a falan destek olarak. 35 ile 39 arasında sizden uzaylı istiyormuş arkadaşlar. Bu noktada da kimleri kullanabilirsiniz? Loki kullanılabilir, Gladiator kullanılabilir, Thor kullanılabilir, Star-Lord, Odin gibi karakterler kullanılabilir. Thanos'un bir önceki kostümünü kullanabilirsiniz. Bu kostüm PvP'lik olduğu için çok işinizi görmeyebilir. Gamora kullanılabilir gene. Destek olarak da kim kullanılabilir? İşte Proxima Midnight, Beta Ray Bill var, Ronan var, Valkyrie, Sif, Angela gayet güzel seçenekleriniz var arkadaşlar burada da. 40 ile 44 arasında sizden çevik karakterlerden istiyor. Luna, Rogue, Spider-Gwen, Gamora, Shadow Shell, Spider-Man falan bu karakterler kullanılabilir. Ant-Man'i de gayet etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Gene Miles Morales de aynı şekilde gayet güzel bir karakter. Destek olarak da Nick Fury, Shuri, White Fox, Wong büyülü karakterlere kullanılabilir. Green Goblin, Wave, Echo ve Avcı Kraven'da kullanabilirsiniz. Hatta Mystique ve şeyde Sin karakterleri de kullanılabilir. Ben kullandığım için şu anda bende kullanılmış olarak görünüyor ama bu karakterler de kullanılabilir. <clears throat> 45 ile 49 arasında sizden dövüşçü ve insan karakterleri istiyormuş arkadaşlar. Burada da Doktor Ahtapot, Hulk, Moon Knight, Venom, işte Black Panther, Captain America karakterleri kullanılabilir. Destek amaçlı kimleri kullanabilirsiniz? Titania olabilir.
Daha sonrasında Taskmaster olabilir. Arkadaşlar bu iki karakter dışında açıkçası burada pek desteğiniz yok ya. Yani Titania da zaten sadece güçlü özelliğine sahip müttefiklere veriyor. Bu karakter daha çok liderliğinde güzel artış sağlıyor. %60'lık bir fiziksel saldırı artışı. Yani o yüzden ben size de hep söylüyorum zaten Taskmaster karakterini kasın diye. Taskmaster burada bayağı kilit bir rolde diyebilirim. 50'den 54'e kadar sizden güçlü özelliğine sahip karakterleri istiyormuş. Burada da kimleri kullanabilirsiniz? Gladiator kullanılabilir. Namor kullanılabilir. Bir de arkadaşlar Miss Marvel kullanılabilir. Diğerleri pek işinizi görmeyebilir. Bir de bir ihtimal belki Hope Summers karakteri de kullanılabilir bu bölümde. Hasarı gayet tatmin edici diyebilirim. Destek amaçlı kimleri kullanabilirsiniz? Valkyrie var. Beast karakteri belki kullanılabilir. Onun dışında da aslında pek seçeneğiniz yok. Yani Hulkbuster falan kullanılabilir de o daha çok lider aslında. Zaten onun da liderliği tüm takıma %35 veriyor. Iron Man'e güzel artış veriyor sadece. Yine Titania karakteri de kullanılabilecek bir karakter. 55 ile 59 arasında sizden evrensel uzaylı istiyor. Bu bölümde de Odin, Thor, Loki karakterleri kullanılabilir. Thanos'un bir önceki kostümünü de kullanabilirsiniz. Bu karakterleri saldırı amaçla kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani Silver Surfer arkadaşlar biraz daha PvP'lik, çok sağlam bir hesabınız olmadığı müddetçe bu bölümleri geçmenize yaramayacak. Destek karakteri olarak da Hela belki liderlik amacıyla kullanılabilir. Daha sonrasında Angela, Beta Ray Bill, Proxima Midnight ve Ronin karakterleri var. Bu bölümde biraz desteğiniz var aslında. Sıkıntı çekmezsiniz çok. 60 ile 64. seviye arasında sizden ışın ve erkek istiyormuş. Burada Adam Warlock kullanılabilir. PvP karakteri aslında daha çok ama iyi bir gelişiminiz varsa Adam Warlock da iş yapar diye düşünüyorum. Cable, Iron Man, Star-Lord, Magneto ve Profesör X karakterleri de kullanılabilir. Aynı zamanda Doctor Strange de gayet işinizi görür bu bölümde. Bu bölümde seçeneğiniz çok biraz. Destek karakteri olarak da Phil Coulson, Mysterio karakterleri kullanılabilir. Cyclops karakteri falan kullanılabilir. Strife ve Karaçene daha çok PvP'lik destekler arkadaşlar. Wenwu da YP artışı falan veriyor. O da pek etkin değil. Burada savaş makinesi karakteri de teknokinetik müttefikleri veriyor sadece. O yüzden yani anca Iron Man'e falan kullanırsınız. 65 ile 69 arasında sizden kahraman ve mutant istiyor. Burada da gene seçenekleriniz var arkadaşlar. Cable kullanılabilir, Rogue kullanılabilir. Profesör X ve Storm karakterleri saldırı amaçlı kullanılabilir. Wolverine çok işinizi görmeyecek. Yeteri kadar PvE hasarı yok. Destek amacıyla da Polaris kullanılabilir.
Storm kullanılabilir. Onun dışında Angel pek maalesef işinizi görmeyecek. Beast biraz kullanılabilir. Onun dışında pek seçeneğiniz yok. 70 ile 74 arasında sizden süper kötü insan ve erkek istiyor arkadaşlar. Burada da en iyi seçeneğiniz Doktor Ahtapot karakteri. Bunun dışında Hulk karakteri de kullanılabilir ama hasarı biraz az kaçabilir arkadaşlar. Hesabınızın durumuna göre tamamlayıp tamamlayamama durumunuz olabilir. Bilginiz olsun. Onun dışında bir ihtimal Carnage da kullanılabilir ama Carnage'ın da hasarı yeterli gelmeyebilir. Yani Doktor Ahtapot olmadan bu bölümde biraz zorlanabilirsiniz. Destek amaçlı da desteğiniz çok aslında bu bölümde. Green Goblin var. Avcı Kraven var. Taskmaster ve Mysterio gibi güzel seçenekleriniz var. Gelelim 75 ile 79 arasında iyileşme özelliğine sahip karakterleri istiyor arkadaşlar. Burada da en iyi seçeneğiniz arkadaşlar Rogue karakteri. Rogue dışında Venom karakteri de kullanılabilir. Wolverine ve Carnage pek işinizi görmeyebilir. Yani bayağı sağlam hesabınız olması lazım geçebilmeniz için. Destek amaçlı da kimleri kullanabilirsiniz? Aslında pek seçeneğiniz yok. Hatta sanırsam hiç seçeneğiniz yok. <laughs> Niye diyeceksiniz? Çünkü Mantis karakteri şey yapıyor. Tüm takıma alınan hasarda azalma sağlıyor. Verilen hasarda bir artış sağlamıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Groot karakteri Guardians of the Galaxy müttefiklerine veriyor sadece, gördüğünüz üzere. Burada da bir problem var. Silah Hex karakterinin de desteği iyi değil zaten. Şurada olması lazım. İşte çağıran değerlerine bilmem ne sahip, yanılsama çağrı falan filan saçma sapan bir özellik. Bir Venom var herhalde ufak bir şeyi olan. Kritik hasarda %30'luk bir artış veriyor. Bir de can yenileme veriyor biraz. Yani bu da çok etkin sayılmaz. Yani bu bölümde bayağı destek konusunda sıkıntı çekeceksiniz. O yüzden aslında bu bölümde arkadaşlar Rogue karakteri biraz şart gibi. Yani Venom'da da tamamlanabilir diye düşünüyorum ama özellikle Rogue karakterine burada çok ihtiyacınız olacak. 80 ile 84. seviye arasında sizden ışın, insan ve kadın istiyormuş arkadaşlar. Burada da seçenekleriniz çok sınırlı. Burada sadece Sharon Rogers ve Blue Dragon karakterlerini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer karakterler işinizi görmeyecek hasar yönünden. Ve Blue Dragon da çok işinizi görmeyebilir. Çünkü hasarı biraz düşük kalıyor. Yani bana kalırsa bu bölümdeki tek seçeneğiniz Sharon Rogers. Yani Blue Dragon'da da tamamlanabilir ama biraz sağlam bir hesap gerekiyor arkadaşlar onun için. Sağlam bir gelişim gerekiyor. Ama Sharon Rogers'ta biraz daha rahat olursunuz. Ben 80 seviye haliyle geçmiştim Sharon'ın. Ama gene de tabii biraz dikkatli oynamak lazım. Çünkü Gorr bu seviyelerde iyi gömüyor arkadaşlar. Destek karakteri açısından konuşacak olursam da arkadaşlar Riri Williams var. Ironheart karakteri liderliğinde artış sağlıyor. Işın türü müttefikleri desteğinde baş düşmanları verilen hasarda falan artış, güzel etkileri var. Ancient One kullanılabilir. Liderliği güzel. Işın türü müttefiklerine enerji saldırısında %50'lik bir artış falan veriyor. Onun dışında şurada element hasarında artış veriyor ama burada element hasarı veren karakter yok. Orada bir sıkıntı var.
Onun dışında diğer destekler pek işlevsel değil arkadaşlar. Şimdi bakınca çok destek görünüyor ama aslında bunların pek çok iş yapmıyor. Niye? Çünkü mesela Spider-Woman karakterine bakalım. Örümcek hislerine sahip müttefiklere veriyor. İşinize yaramaz. Rescue karakterine bakalım. Tüm takım arkadaşlar iyileşme oranında %25'lik bir artış. Bu da işinize yaramaz. Bu daha çok PvP'lik bir destek. Invisible Woman'a bakalım. Tüm takım arkadaşları bariyer diyor. Gereksiz. Wasp da zaten PvP desteği. Diğer Wasp'a bakalım. Bu ne veriyor? Küçülme etkisine sahip bir düşmana saldıracaksınız da bilmem ne. Bu karakterin Gorbaş düşmanın küçülme etkisi falan da yok. Onu da söyleyeyim. Yani dediğim gibi tek seçeneğiniz buradan Ancient One ve Riri Williams karakterleri ve Ancient One da yeteri kadar iyi değil aslında. Sharon'a falan pek uyumlu bir karakter değil. Sadece liderliğinden yararlanabiliyorsunuz. O açıdan burada Riri Williams tek seçeneğiniz gibi görünüyor. Gelelim 85 ile 90 arasında arkadaşlar, burada sizden büyü özelliğine sahip karakterleri istiyor. Burada da kullanabileceğiniz en ideal karakter Doctor Strange olacak arkadaşlar. Doctor Strange 80 seviye haliyle bile iş yapar. Bir de bir ihtimal Adam Warlock karakteri de kullanılabilir ama güzel bir hesaba sahip olmanız lazım. Öbür türlü Adam Warlock karakteri PvP karakteri olduğu için işinizi görmeyebilir. Ancak Adam Warlock'a bir PvE gelişimi verdiyseniz, yani PvP'de kullanırken enerji CTP takıp kullanıyorsanız bu karakteri o zaman da tamamlayabilir diye düşünüyorum. Ama eğer ki siz komple PvP'ye çevirdiniz bu karakteri, enerji CTP kullanmak yerine atıyorum aç gözlük falan kullandınız, o durumda biraz daha sağlam bir gelişime ihtiyacınız olacak. Destek karakteri açısından konuşacak olursam da arkadaşlar Satana karakteri var ama Satana karakteri liderliğinde ateş hasarı veriyor. Desteğinde de element hasarında artış veriyor ve bu destek bu iki karakteri de uygun değil. Satana'nın sağladığı destekler. O yüzden burada pek işinize yaramayacak. Bu noktada en iyi seçeneğiniz Wong karakteri olacak arkadaşlar. Çünkü size desteğinde büyülü müttefiklere, kahraman ve süper kötü tarafa verilen temel hasarda %53'lük bir artış sağlayacak. Bu açıdan iyi. Bir de Ancient One'ın liderliğinden yararlanılabilir. %50'lik bir ışın türü müttefiklere enerji sağlası artışı veriyor. Onun dışında pek diğer destekler işinizi görmeyecek. Bu ikisi daha çok işinize yarayacak. Dr. Voodoo da zaten şey veriyor. Tüm takım arkadaşlar hedefin kaçırma oranında yok say veriyor ki çok fazla etkili bir özellik değil aslında PvE'de. 90 ile 94 arasına gelecek olursak arkadaşlar dövüşçü ve süper kötü şey pardon kadın ve süper kötü istiyor. Burada kimleri kullanabilirsiniz? Burada arkadaşlar saldırı karakteri olarak aslında gayet güzel seçenekleriniz var. Bunlar arasında Jean, Hela ve Mystique karakterleri var. Bu üç karakter de bu bölümde gayet etkili bu seviyelerde. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani saldırı karakteri açısından sıkıntı çekmeyeceksiniz. Destek karakteri olarak da gayet güzel seçenekleriniz var. Sin, Morgan Le Fay, Enchantress, işte Hela da gene lider amaçlı kullanılabilir. İşte Proxima Midnight. Yani bu bölümler biraz daha rahat arkadaşlar. 90 ile 94 arası biraz daha rahat diyebilirim. Geldik son kısma. 95 ile 99 arasında sizden Işın, kahraman, mutant ve kadın istiyor arkadaşlar. Ve bakın burada kaç karakter var. Yani arkadaşlar bu özelliklere uyan sadece oyunda 6 karakter var ve siz bu bölümü 6 karakterle geçmek zorundasınız. Burada kullanabileceğiniz tek saldırı karakteri Storm karakteri arkadaşlar. Storm karakteri dışında hiçbir karakter burayı tamamlamanızı sağlayamaz. Yani her ne kadar Psylocke karakterinin hasarı iyi olsa da bu seviyeye geçmenize yaramaz. O yüzden tek seçeneğiniz burada aslında Storm karakteri. Benim buradaki tavsiyem şu şekilde bir takım olur. Magic'i lider olarak kullanırsınız. Sok kostümü varsa Polaris'te destek olarak kullanırsınız. Şimdi neden Polaris'i lider olarak kullanmıyoruz arkadaşlar? Çünkü Polaris liderliğinde %45'lik bir artış verirken Magic %40 mıymış? Ben bunu %60 zannediyordum. Ha. Evet, o zaman tamam, böyle daha mantıklı o zaman. Ben bunu niye %60 diye kalmış ki aklımda? Bir dakika şöyle bakayım. Bu karakterin desteği var mıydı? Ya desteği yok. Ben bunu şey yapmışım ya. Ben bunu karıştırmışım arkadaşlar. Herhalde Kitty Pryde'la karıştırdım ben bunu. Çünkü ben şey diye hatırlıyordum. Bu karakter %60 veriyor diye hatırlıyordum da yok. Tamam, liderliğe Polaris daha iyi o zaman. Şunu çıkarırsak şey oluyormuş aynen. Şurada kritik hasar. Yani o zaman arkadaşlar aslında destek pek şeyiniz yok ya. Evet. Yok arkadaşlar, bunu şu şekilde yapacaksınız o zaman. Liderliğe Polaris'i, aslında kendi liderliği yok muydu? Yok, kendi liderliği yok, tamam. Lider olarak Polaris'i kullanacaksınız. Destek karakteriniz olmadığı için takım bonusuna bakacaksınız. Bakıyorum, bakıyorum. Sadece Magic takım bonusu veriyor. O da kritik hasar ve bekleme süresi veriyor. Saldırı vermiyor. Orası biraz yazık olmuş. Şu şekilde bir takım muhtemelen en ideal takımınız olacak arkadaşlar. Bu şekilde girip tamamlamaya çalışabilirsiniz. Yani 80 seviye Storm bu seviyelerde yeterli olur mu? Ben henüz denemedim. Çünkü gördüğünüz üzere ben 95'e geldim. Şimdilik durdum. Devam ederim daha sonra da. 95'e gelir gelmez videosunu çekeyim dedim. O yüzden henüz denemedim. 80 seviye yeterli olabilir ama iyi bir hesaba ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Yani iyi kart değerleri, iyi kılıç değerleri falan bilmem ne. Bunlara ihtiyacınız olabilir. Gene Storm karakterine güzel bir CTP falan takmanız gerekebilir. Ama kategori 4'te ben rahatlıkla geçeceğini tahmin ediyorum bu karakterin bu bölümleri de. Ve muhtemelen en ideal takımınız da bu olacak. Burada karakter çok sınırlı arkadaşlar. 6 karakter olduğu için pek seçme şansınız da yok. Yani genel anlamda arkadaşlar Gorr baş düşmanı bu şekildeydi. Bu şekilde bir gidişat izleyebilirsiniz. Rahatlıkla da tamamlayabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.